Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere nasıl Minecraft'ta map, map atılır onu göstereceğim. Map'i nasıl atacaksınız onu göstereceğim. Bazı yapamayan arkadaşlar var, onun için gösteriyorum. İlk olarak arkadaşlar indirdiğiniz bir tane e, map lazım. Mesela ben burada bir tane şehir indirdim. Onu nasıl atacağım onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ilk olarak WinRAR dosyasını açalım. Buradan arkadaşlar buradan alıp direkt atarız. İlk olarak başlata tıklıyoruz. Buradan çalıştır diyoruz. Çalıştır yazıyoruz. Ve ilk çıkana tıklayacağız. Buradan arkadaşlar yüzde appdata yazıyoruz. Yüzde appdata yüzde yapıyoruz. Tamam diyoruz. Ve burası çıkıyor karşımıza. Buradan nokta Minecraft'a tıklayacağız. Burada arkadaşlar Saves, Saves klasörüne tıklayacağız. Arkadaşlar bakın burada benim iki tane map'im var. Onlar. Biri parkur, diğeri de kule. Map'ler var iki tane. Buraya arkadaşlar yeni klasör açacağız. Adı fark etmez. Böyle ben yeni klasör olarak bırakıyorum. Burada arkadaşlar burada her şeyi kopyalayacağız. Kop, e, sol tıkla tutup klasörün içine atacağız. Yeni klasör için. Evet, atsın burada. Evet, dolmasını bekleyelim. Evet, doldu arkadaşlar. Yeni klasör üçe geldi arkadaşlar, bakın. Evet, burada. Böyle arkadaşlar klasörleri. Burada da benim başka maplerim var arkadaşlar. Bunları da arkadaşlar ayrıca başka bir videoda göstereceğim. Mapleri inceleyeceğiz. Bakacağız. Evet arkadaşlar, şimdi bir de oyuna bakalım. Oyuna gelmiş mi? Zaten gelmesi lazım. Evet arkadaşlar, hemen oyunumuza girelim. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Şimdi hemen buradan bakacağız. Gelmiş mi diye. Tek oyunculu diyoruz. Evet arkadaşlar, bakın aynı World of Wars gelmiş buraya. Hemen içine girip bakalım arkadaşlar. Orada arkadaşlar iki tane daha var. On, e, ben bir iki tane daha falan indireceğim. Onları inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Şimdi hemen bakalım map'imiz çalışıyor mu? E, videodan dolayı biraz kasabilir.
Oyun bayağı kastı. O yüzden arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi map burada. O yüzden şimdi oyundan çıkacağım. Çıkayım arkadaşlar oyundan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada map'imiz geliyor. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Şimdi görüşmek üzere, hoşça kalın.